Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından. Şualar Mecmuası sayfa 703 1. Şua 16. ayet. Bu ayetler Risale-i Nur'un Kur'an-ı Kerim'in Risale-i Nur'dan haber vermesine dair gaybi işaretlerdir. İcazlı yani cifri ve ecved hesaba göre yapılan tevafuklardır. 16. ayet لِلَّذ۪ينَ اٰمَنُوا هُدًى وَ شِفَاءٌ. Dur, şu şifalı ayet çok zamandır benim dertlerimin şifası ve ilacı olduğu gibi eczahane kübra ilahi olan Kur'an-ı Hakim'in tiryaki ilaçlarından, Risale-i Nur eczalarından, kavanozlarından alarak beni bin manevi dertlerime bin kutsi şifayı buldum. Bin manevi dertlerime bin kutsi şifayı buldum. Ve Risale-i Nur şakirtleri dahi buldular. Ve fenden ve felsefenin bataklığından çıkan ve tedavisi müşkül olan o ve zındıka hastalığına müptela olanlardan çokları onunla şifalarını buldular. İşte her derde şifa olan Kur'an'ın ilaçlarının bu zamanda bir kısım kavanozları hükmünde bulunan Risale-i Nur dahi bu şifadar ayetin bir medarı nazarı olduğuna kuvvet bir emare şudur ki, bu ayetin makamı cifrisi olan 1346 adedi Risale-i Nur'un 1346'da şifadarın etrafa intişarının tarihini ve Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselam namında olan Risale-i Harika'nın zamanı tarihine tam tamına tevafuktur. Şu tevafuk hem münasebeti manevi teyit ve onunla teyyüd eder. Hem remizden işaret derecesine çıkarıyor. 17. ayet Fein tevelle fegul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu de ki fegul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu nun makamı cifrisi şeddede lamlar birer lam ve şeddeli kaf, kaf bir kaf sayılmak cihetiyle 1329 ederek Harbi Umumi'nin Dünya Savaşı'nın başlangıcı zamanında Risale-i Nur'un başlangıcı olan İşaretül İcaz tefsirinin yani <clears throat> 1911 senelerinde Birinci Dünya Savaşı'nın ilk başlangıç dönemlerinde 1329 ederek Harbi Umumi'nin başlangıcı zamanında Risale-i Nur'un başlangıcı olan İşaretül İcaz tefsirinin tarihi telifine tam tamına tevafukla beraber şeddeli kaf, iki kaf sayılmak cihetiyle 1349 ederek Harbi Umumi'nin verdiği sarsıntılar zamanında, evet, 20 sene sonra yani Harbi Umumi'nin verdiği sarsıntılar zamanında Risale-i Nur'un Hasbiyallahu diyerek ehli dünyadan hiçbir yerde himaye görmeden belki tehacüme hedef olmakla beraber çekinmeyerek yalnız başlarıyla müşkülat içinde envar-ı Kur'aniye'yi, Kur'an'ın nurlarını neşrettikleri aynı tarihe yazdıkları tam tamına tevafuk ise her cihetiyle aynı şuur olan ayette elbette tesadüfi olamaz. Belki bu gibi ayetler en müşkül zaman olan bu asra dahi hususi bakarlar ve o ayeti kendilerine rehber ihtiyar eden bir kısım şakirtlerine hususi iltifat edip iltifatlarıyla teşci ederler. İltifatlarıyla teşci ederler. Cesaret verirler. Bu ayet sabık ayetler gibi münasebeti maneviyesi gerçi zahiren görünmüyor fakat bir cihette Risale-i Nur ile bir nevi münasebeti vardır. Şöyle ki 13 senedir haşi telif tarihine göredir. Bu ayet Risale'nin Nur müellifinin ve sonra has şakirtlerinin mağribden sonra bir virdi hususileridir. Mağripten sonra, akşam namazından sonra bir virdi hususileridir. Lemanlarda belirtiyor zaten. 6 tane var bunlar. 6 taneden bir tanesi de bu. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bir virdi hususileridir ve hem bu ayetin manasına bu zamanda tam mazhar ve herkes onlardan çekinmesinden fütur getirmeyerek hasbiyallahu deyip mütevekkilane Allah'a güvenerek müşkilat azimi içinde envar imanı ve esrar Kur'an'ı neşreden, ehli imanı meyusiyetten, üzüntüden kurtaran başta Risale-i Nur ve şakirtlerdir. Evet.
Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim diye 33 tane akşam namazı ile yatsı namazı arasında okunması gereken virtlerden Üstadın Risale'de belirttiği. <clears throat> Fekul. Evet. 18. ayet. İn hizballahi humul galibun'dir. Bu ayet mealiyle Hizbullah'ın, Allah'ın askerlerinin zahir mağlubiyetinden gelen meyusiyeti üzüntüyü izale için kutsi bir teselli verir. Ve Hizbullah olan Hizb-i Kur'ani'nin, Kur'an'ın askerlerinin hakikatte ve akıbette galebesini haber verir. Hakikatte, gerçekte ve akıbette galebesini haber verir. Hakikatte mağlup da olsa galip oluyor Müslümanlar. Niçin galip oluyorlar? Çünkü ahirette baki bir cennet veriyor Cenab-ı Hak. Davasını kazanmış oluyor Müslüman. Akıbette galebesini haber verir ve bu asırda Hizb-i Kur'ani'nin hadsiz efradından, fertlerinden Risale-i Nur şakirtleri tezahür ettiklerinden bu ayetin külli manasına hususi dahil olmalarına bir emare olarak makamı cifrisi olan 1350 adedi ile Risale-i Nur şakirtlerinin zahiri mağlubiyetleri ve bir sene sonra mahbusiyetleri içinde manevi galebeleri ve metanetleri ve haklarında yapılan müthiş imha planını akim bırakan ihlaslar ve kuvve-i manevileri tezahür etmesinin Rumi tarihi olan 1350 ve 1351 ve 1352 adedine tam tamına tevafuku elbette şefkatkârane teselliyedarane bir remzi Kur'anidir. 19. ayet. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ نُورُهُمْ يَسْعَى بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَتْمِمْ لَنَا نُورَنَا وَاغْفِرْ لَنَا. Şu ayetin umum manasındaki tabakalarından bir tabaka işariyesi bu asırda dahi bakıyor çünkü. يَقُولُونَ Rabbena etmim lena nurana hem manaca kuvveti münasebeti var, hem cifirce 1326 ederek o tarihteki hürriyet inkılabından neşet eden kaynaklanan fırtınaların hengamında her şeyi sarsan o fırtınaların ve harplerin zulümatından kurtulmak için nur arayan müminler içinde Risale-i Nur şakirtleri az bir zaman sonra tezahür ettiklerinden bu ayetin efradı kesiresinden bu asırda bir masadaki onlar olduğuna bir emaredir. Ve lena cümlesi 1360 bakıyor.
Demek bundan 5-6 sene sonra istiğfar devresidir. Risale-i Nur şakirtleri o zaman da istiğfar dersini vereceğini remzen bir imadır. 7. ayet ve nunezzülü minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ayet. Şu ayet azime sarihan asr-ı saadette nüzulü Kur'an'a baktığı gibi sair asırlara dahi mana işaretiyle bakar ve Kur'an'ın semasından ilhami bir surette gelen şifadar nurlara işaret eder. İşte doğrudan doğruya tabibi kulüp olan, kalplerin tabibi hakim olan, tabibi kulüp olan Kur'an-ı Hakim'in feyzinden, demek ki Kur'an-ı Hakim'in kalbimizin hekimi, doktoru. Kur'an-ı Hakim'in feyzinden ve ziyasından iktibas olunan Risale-i Nur, benim çok tecrübelerimle umum manevi dertlerime şifa olduğu gibi, Risale-i Nur şakirtleri dahi tecrübeleriyle beni tasdik ediyorlar. Demek Resaili'n-Nur bu ayetin bir mana işaretinde dahildir ve bu duhulüne bir emare olarak mâ huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin in makamı cifrisi 1339 ederek aynı tarihte Kur'an'dan ilham olunan Risale-i Nur bu asrın manevi ve müthiş hastalıklarına şifa olmakla beraber meydana çıkmaya başlamasından manevi hastalıklara şifa ediyor özellikle Üstad. Niçin manevi hastalıklara? Çünkü imansızlık ve seyyiyet büyük bir manevi hastalıktır. Manevi ve müthiş hastalıklarına şifa olmakla beraber Risale-i Nur meydana çıkmaya başlamasından bu ayet ona hususi remzettiğine bana kanaat veriyor. Ben kendi kanaatimi yazdım, kanaata itiraz edilmez. 21. ayet veya ayetler. Kul inneni hedani rabbi ila sıradın mustaqim ve hedahu ila sıradın mustaqim. 8-9 ayetlerde sırat-ı müstakime nazarı çeviriyorlar. Evet, Cenab-ı Hak da sırat-ı müstakim emrediyor bize. Yani emredildiğimiz gibi doğru, dost doğru olmak nasip etsin Cenab-ı Hak bize. Ve bu doğru istikametli yolu bulmak için daima Kur'an'ın nurundan her asırda o asrın zulmetlerini, karanlıklarını dağıtacak, imansızlığı dağıtacak yani ve istikamet yolunu tenvir edecek, aydınlatacak, nurlandıracak Kur'an'dan gelen nurlar olmakta ve bu dehşetli ve fırtınalı asırda o doğru yolu şaşırtmayacak bir surette gösteren başta şimdilik Risaletin nur tezahür ettiğinden hem bu sırat-ı müstakim kelimesinin makamı cifriyesi tenvin nun sayılmak cihetiyle bin eder.
Medde sayılmazsa 999 ederek yalnız 1 ve 2 farkla Risaletin Nur adedi olan 998'e tevafukla. Haşiye açıklama, yani Risaletin Nur mertebesi ikinci ve üçüncüde olduğuna işarettir. Vahiy değil ve olamaz. <clears throat> Vahiy değil ve olamaz. Belki ilham ve istihraçtır. Evet. İlham yani Cenab-ı Hakk'ın kalbe gönderdiği fütuhat, mana ve istihraçtır. İlim ışığında yapılan çalışmaların sonucu. Risaletin Nur adedi olan 998'e tevafukla 8-9 ayetlerde Sırat-ı Müstakim kelimeleri bu mezkur iki ayet gibi Risaletin Nur'u Sırat-ı Müstakim'in efradına, fertlerine hususi ithal edip remzen ona baktırır ve istikametine işaret eder. Eğer sıradındaki tenvin sayılmazsa en nurdaki şeddeli nun bir sayılır, yine tevafuk eder. Yani burası çok önemli. Sırat-ı Müstakim Cenab-ı Hak emrediyor ve Sırat-ı Müstakim'in tevafuku da Risale-i Nur'un, Risale-i Nur'un 999'a bir farkla 998'e tevafuk ediyor. Çok mühim. Eğer sıradındaki tenvin sayılmazsa en nurdaki şeddeli nun bir nun sayılır, yine tevafuk eder. Hem nasıl ki bu ayet Risale-i Nur ismiyle bakıyor, öyle de onun istihzarat ve istihzarat zamanına da bakar. Onun istihzarat zamanına da bakar. Çünkü Hadani Rabbi ila sıradı mustakim in makam cifrisi 1316 ederek Risale-i Nur'un müellifinin ihtiyarsız olarak istihzarat-ı Nuriye'de, yani Risale-i Nur'un yazmasında bulunduğu ve umum malumatını Kur'an'ın fehmine basamaklar yaptığı en hararetli tarih olan 1316 adedine tam tamına tevafuklu. Tevafuk elbette evvelki işareti teyit ve onuna teyyid ederek Risale-i Nur'u daire-i harimine remzen belki işareten dahil ediyor. Caiz dikkat ve ehemmiyetli bir tevafuktur ki Risale-i Nur müellifi 1316 sıralarında mühim bir inkılabı fikri geçirdi. Şöyle ki, o tarihe kadar ulûm-u mütenevviayı yalnız ilimle tevatür, tenevvür için merak ederdi. <clears throat> Okurdu, okutturdu. Fakat birden o tarihte merhum Vali Tahir Paşa vasıtasıyla Avrupa'nın Kur'an'a karşı müthiş bir suikastları var olduğunu bildi.
Hatta bir gazetede İngiliz'in bir müstemlekat nazırı demiş, bu Kur'an İslam elinde varken biz onlara hakiki hakim olamayız. Bunun sukutuna çalışmalıyız dediğini işitti. Gayrete geldi. Birden makamı cifrisi 1316 olan fe'arid anhum fermanını manen dinleyerek bir inkılap fikriyle mekanını değiştirdi. Bütün bildiği ulûmu mütenevviayı Kur'an'ın fehmine ve hakikatlarının istibatına basamaklar yaparak hedefini ve gaye ilmiyesini ve netice hayatını yalnız Kur'an bildi. Ve Kur'an'ın icazı, mucize-i maneviyesi ona rehber ve mürşit ve üstad oldu. Fakat maat teessüf o gençlik zamanında çok aldatıcı arızalar yüzünden bil fiil o vazifenin başına geçmedi. Bir zaman sonra Harbi Umumi'nin tarakka ve gürültüsüyle <clears throat> uyandı. O sabit fikir canlandı. Bir kuvveden bir file çıkmaya başladı. İşte hem ona hem Risale-i Nur'a çok alakası bulunan bu 1316 tarihine çok ayetler müttefikan bakarlar. Mesela nasıl ki Hedani Rabbi ila sıratı müstakim ayeti tam tamına tevafuk işaretler, aynen de bir ayeti meşhur olan inne Rabbi ala sıratı müstakim makamı cifrisi şedderinin bir nun sayılsa ve tenvin sayılmazsa 1316 ederek aynen tam tamına o tarihe işaretler. Hem nasıl ki 7-8 surelerde gelen ayetler ve o ayetlerde gelen sırat-ı müstakim cümleleri Risale-i Nur ismine tevafukla beraber bu mezkur iki ayet gibi bir kısmı Risale-i Nur telifinin tarihini de gösterir. Aynen öyle de 7 adet surelerin başlarında 7 defa Tilke ayetleri kitabı cümle-i kutsiyesi makamı cifrisi olan 1316 veya 7, 1316 veya 1317 ederek aynen tam tamına o 1316 tarihine tevafukla işaret ettiği gibi Tasin Tilke ayetel Kur'an ayeti de aynen 1316 ederek o 1316 tarihine tevafukla işaret eder. <clears throat> Güya nasıl ki asır saadette Kur'an'daki iman hakikatlerine alametler, deliller ve o kitab-ı mübinin davalarına bürhanlar ve hüccetleri gözlere ve de göstermek manasında tekrar ile tilke ayetül kübra, tilke ayetül kitabı, tilke ayetül kitap, tilke ayetül Kur'an fermanlarıyla Kur'an'ın müzdül beyanına ilanat yapıyor. Öyle de bu dehşetli asırda dahi bir mana işaretiyle o ayet-i Furkaniye'nin Kur'an'ın bürhanları ve hakkaniyetlerin alametleri ve Hakikatlarının hüccetleri ve hak kelamullah olduğuna deliller olan Risale-i Nur'a mana işaretiyle alamet ve bürhan ve emare ve delil manasıyla ayetin ayetleri diye tekrar eder tilke ayetü kitabı ferman ederek nazara dikkati Kur'an hesabına ve bu asır ve bu asırdaki Risale-i Nur'a çeviriyor, itikad ediyorum. Evet, her bir cihet ile aynı şuur olan Kur'an, ayeti Kur'an'ın böyle 20 vecihle ve 20 parmakla aynı şeye müttefikan ittifak ederek işaretleri tasrih derecesinde bana kanaat veriyor. Benim kanaatıma iştirak etmeyen bu ittifaka ne diyecek ve ne diyebilir? Hangi kuvvet bu ittifakı bozar? Risale-i Nur bu asra gelen işareti Kur'an'a hususi bir medarı nazar olduğuna kimin şüphesi varsa Kur'an'ın 40 vecihle mucizesini ispat eder. İspat eden Mucizat-ı Kur'an'ın namındaki 25 söz ve 25. sözün ikinci makamına ve Haşr'e dair 10. söz ve 29. sözleri baksın, şüphesi izale olmazsa gelsin parmağını gözüme soksun. Evet, Risale-i Nur'da kendisini ispat etmiş bir tefsir olmakla beraber biz buna kanaatı katiyemiz var yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 709'da 22. ayette kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.